Merhabalar arkadaşlar, Almanca B bir kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bin altı yüz birinci kelimemizden devam ediyoruz. Der Kaffee, kahve. Zum Frühstück trinke ich gerne Kaffee. Kahvaltıda yani kahvaltıya kahve içmeyi severim. Das Frühstück kahvaltı, trinken içmek. Örnek cümlemizde arkadaşlar zu propozisyonun kullanımını görüyoruz. Zu'da her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı Frühstück kelimesinin artikeline bakıyorum. Das. Das artikeli de datifte dem'e dönüştüğü için zu dem kısaltılmışı zum oluyor. Trinke ich de arkadaşlar zum Frühstück cümlemizin başına çekildi, çekildiği için akabinde fiil özne sıralaması ile devam ediyoruz. Gerne ile de arkadaşlar kahvenin sevilerek içildiği belirtiliyor. bin altı yüz birinci kelimemizde devam ediyoruz. Wir sind bei Müllers zum Kaffee eingeladen. Müller'lerde kahveye davetliyiz. Edildik. Bizi Müller ailesi kahveye davet etti. Burada S'yi fazla yazmışız. Einladen davet etmek. Örnek cümlemizde arkadaşlar Müllers yani S, S gelerek yazıldığı için arkadaşlar Müller'lerde şeklinde çevirdik. Yani bir çoğul anlamı olarak bir kullanım var. Ve burada Zustand pasif görüyoruz. Wir sind yani sein yardımcı fiilini çekimledik. Ve einladen geçmiş zaman formunda cümlemizin sonunda yer alıyor. Ve arkadaşlar zum Kaffee bir önceki örnekten de hatırlayabiliriz. Zu propozisyonda her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı Kaffee kelimesinin artikeline bakıyorum der. Der da datif durumda dem'e dönüştüğü için zu dem kısaltılmışı zum oluyor. Einen Kaffee bitte, bir kahve lütfen, bitte lütfen. Burada hani bir kahve istendiği için arkadaşlar burada bir akusatif durumu var. Hani nehmen, möchten tarzı düşünebilirsiniz. Kaffee kelimesinin artikeli der. Der artikeli de akusatifte değişen tek artikelimiz. Den olduğu için einen şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. bin altı yüz ikinci kelimemiz das Kaffeehaus, kahvehane ya da kafe. Özellikle Avusturya ve Güney Almanya bölgelerinde geleneksel bir anlam taşır. Bu tür yerlerde insanlar oturur, kahve içer, gazete okur, sohbet eder, bazen pasta veya tatlı da servis edilir. Hier in der Nähe ist ein Kaffeehaus. Lass uns einen Kaffee trinken. Burada yakınlarda bir kahvehane var. Haydi bir kahve içelim. Der Kaffee kahve, trinken içmek anlamına geliyor. In der Nähe arkadaşlar yakında, yakınlarda anlamına geliyor. Yani burada bir bulunma durumu olduğu için arkadaşlar datif durumu oluştu. Nähe kelimesinin artikeli die, die artikeli de datifte der'ye dönüştüğü için in der şeklinde yazıyoruz. Ist ein Kaffeehaus'ta da ein kullanılmasının nedeni Kaffeehaus kelimesinin artikeli das olduğu için. Lass uns da arkadaşlar haydi gibi bir anlamı var. Bu şekilde bir kullanım yaptığımız zaman fiilimizin cümlenin sonuna gitmesi gerekiyor. Diğer fiilimizin. Burada trinken fiili arkadaşlar içmek fiili cümlemizin sonunda yer aldı. Trinken fiilinden dolayı da einen Kaffee'de akusatif durumu oluştu. Kaffee kelimesinin artikeli arkadaşlar der. Der artikeli de akusatifte den'e dönüştüğü için einen şeklinde yazmamız gerekiyor.
bin altı yüz üçüncü kelimemiz der Kakao, kakao. Zum Frühstück trinke ich immer einen Kakao. Kahvaltıda yani her zaman bir kakao içerim. Burada kakao ile kastedilen sıcak çikolata, kakaolu süt anlamında. Das Frühstück kahvaltı, trinken içmek. Burada arkadaşlar cümlemizin başına zum Frühstück çekilmiş. Daha sonra fiil özne sıralamasıyla devam ediyoruz. Ne demiştik? Zu propozisyonda her zaman datif kullanıyoruz. Frühstück kelimesinin artikeline bakalım. Das. Das artikeli de datifte dem'e dönüştüğü için zu dem kısaltılmışı zum oluyor. Ve trinken içmek fiilinde arkadaşlar akusatif kullanıyoruz. Bundan dolayı einen Kakao'da akusatif durum oluştu. Kakao kelimesinin artikeli der. Der artikeli de akusatifte dem'e dönüştüğü için einen şeklinde yazmamız gerekiyor. bin altı yüz dördüncü kelimemiz der Kalender, takvim. Ich habe den Termin in meinem Kalender notiert. Randevuyu takvime not ettim. Der Termin randevu, notieren not etmek anlamına, anlamına geliyor. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman notieren fiili arkadaşlar burada geçmiş zamanda kullanılmış. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili. Der Termin'in burada akusatif durumuna uğramasının nedeni arkadaşlar notieren fiilinde akusatif kullanıyoruz. Der Termin, der artikeli akusatifle değişen tek artikel. Den olduğu için cümlemizde den Termin şeklinde yer aldı. In meinem Kalender aslında birebir çevirirsek arkadaşlar randevuyu takvimimde not ettim şeklinde çevirsek daha güzel olur. Eğer takvime şeklinde çevirirsek belki bir akusatif düşüncesi olabilir Türkçe'ye direkt baktığımız zaman. Ama Türkçe'de bir anlam bozukluğuna gidilmemesi için arkadaşlar takvime şeklinde çevirdik. Bu yüzden bu farka dikkat edin. In meinem Kalender takvimimde, Kalender kelimesinin artikeline bakıyoruz der. Der artikeli de datifte dem'e dönüştüğü için meinem şeklinde yazmamız gerekiyor. bin altı yüz beşinci kelimemiz der Terminkalender, ajanda, randevu defteri yani randevu takvimi. Haben Sie am Montag Zeit? Moment, ich muss erst in meinem Kalender nachschauen. Pazartesi vaktiniz var mı? Bir dakika önce randevu takvimime yani ajandaya bakmam gerekiyor. Haben sahip olmak, nachschauen, yoklamak, göz atmak, gözden geçirmek anlamına geliyor. Burada arkadaşlar haben sahip olmak fiili Sie öznesinden önce gelerek cümlemize bir soru cümlesi oluşturulmuş ve Sie öznesinde S'in büyük yazılması sizli bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. İkinci kısımda da arkadaşlar müssen modal verbinin kullanılması nedeniyle nachschauen fiili cümlemizin sonunda yer aldı. Modal verblerde fiillerimizi cümlenin sonuna atıyoruz. In meinem Terminkalender'da da birebir çevirirsek ajandamda, takvimde bakmam lazım. Yani burada genel Türkçe'de anlam kayması olmasın diye arkadaşlar takvime şeklinde bir çeviri yaptık. Terminkalender kelimesinin artikeli arkadaşlar der. Der artikeli de datifte dem'e dönüştüğü için meinem şeklinde yazmamız gerekiyor. bin altı yüz altıncı kelimemiz kalt, soğuk. Es ist kalt heute. Bugün hava soğuk. Heute bugün sein olmak.
Du hast ja ganz kalte Hände. Ellerin gerçekten çok soğuk. Yani ellerin bayağı soğuk. Haben sahip olmak, die Hand el. Burada arkadaşlar haben sahip olmak fiilinin kullanımını görüyoruz. Haben'da akusatif kullanıyoruz. Bundan dolayı Hände'nin artikelini bulmamız gerekiyor. Die Hand burada çoğul durumda kullanılmış. Çoğul durumdaki kelimelerimizin artikelleri çoğul die artikeli oluyor. Ve o da akusatifte değişmediği için burada kalte şeklinde yazmamız gerekiyor. bin altı yüz yedinci kelimemiz das Mittagessen, öğle yemeği. Das Mittagessen ist kalt geworden. Öğle yemeği soğudu. Werden olmak, kalt, soğuk. Burada da werden fiili arkadaşlar geçmiş zamanda kullanılmış. Ve yardımcı fiilimiz sein yardımcı fiili. Öznemiz das Mittagessen. bin altı yüz sekizinci kelimemiz abends, akşamları. Normalde der Abend desek akşam olurdu. Ama sonuna S geldiği zaman A'yı da baş harfini küçük yazıyoruz. Akşamları anlamına geliyor. Abends essen wir immer kalt. Akşamları her zaman hep soğuk yeriz. Essen yemek yemek, kalt soğuk. Burada da arkadaşlar abends cümlenin başına çekildiği için akabinde fiil özne sıralamasıyla devam ediyoruz cümlemize. bin altı yüz dokuzuncu kelimemiz der kalte Winter. Bu şekilde kelimeleri yazdığımız zaman der, die, das. Sonra da arkadaşlar araya bir kelime giriyorsa, tabi burada da akusatif, datif yoksa kelimemizin e takısı alması gerekiyor. Bundan dolayı kalt e takısı aldı. Soğuk kış. Wir hatten einen kalten Winter. Soğuk bir kışımız oldu, vardı. Soğuk bir kış geçirdik. Haben sahip olmak, kalt soğuk, der Winter kış. Burada arkadaşlar haben sahip olmak fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Wir öznesine göre çekimi hatten, wir hatten ve akusatif kullandığımız için einen kalten Winter'da arkadaşlar akusatif durumu oluştu. Winter kelimesinin artikeli der. Der artikeli de akusatifte değişen tek artikel. Den olduğu için einen yazıyoruz. Araya giren kalt kelimesi de burada en takısı alıyor. bin altı yüz onuncu kelimemiz videomuzun son kelimesi. Mir ist kalt, üşüyorum. Yani bana soğuk şeklinde de çevirebiliriz. Mir ist kalt, mach bitte die Heizung an. Ben üşüyorum, lütfen kaloriferi aç. Anmachen açmak, die Heizung kalorifer, kalt, soğuk. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ikinci cümlemizde machen fiili cümlenin başında yer almasına rağmen, yani anmachen arkadaşlar bir soru cümlesi değil. Çünkü senli kişiye karşı bir emir durumu oluşmuş. Anmachen ayrılabilen bir fiil olduğu için an cümlemizin sonunda yer aldı. Ve machen kısmını senli kişiye karşı emir durumunda çekilmiyorum. O da mach oluyor. Mach bitte die Heizung an. Burada arkadaşlar anmachen'da akusatif kullandığımız için die Heizung'da akusatif durumu oluştu. Heizung kelimesinin artikeli die. Die artikeli de akusatifte değişmediği için burada arkadaşlar bir artikel değişikliğine gidilmiyor. Son örneğimizde de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.